Sahillerinde bekliyorum. Her zaman yollarını gözlüyorum. Seni senden güzelim istiyorum.
Kovayı al yukarı. Temizle şuraları. Kalk ayağa! Kalk! Nur çıktı mı?
Ne yiyeceğiz şimdi?
Ne olacak? Yaman kızı parçalayacak. Biz de arkasını toplayacağız.
Yapamaz. Kutlu'nun da işi biter o zaman. Yaman Kutlu'yu bırakmaz.
Abi, Yaman Felicia'yı da bırakmaz. Anca ölüsünü verir.
Vallahi ya kızı götürüp verecek ya Kutlu'yu gözden çıkaracak. Tak tak Arif'in şakası yok. Vurur Kutlu'yu.
Versin o zaman kızı. Hay bizim başımıza patlayacak bu işler.
Ben yukarı çıkıyorum. Bakarak ol.
Sen kurtulamazsın benden. Senin az... Daha bitmedi senin işin. Bir daha benden kurtulamazsın. Sus! Sus dedim. Sus! Sus! Git, çık dışarı. Çık! Gel buraya, gel! Sen, sen, ha? Sen. Vur! Al bunu. Al. Bir daha susacaksın ha. Git. Gitme, gitme, ağlama. Gel buraya. Sus! Sus dedim. Sen dur, sen dur, daha bitmedi. Al! Al sana.
Al bunu. Al. Bir daha sıcak tamam. Git. Gitme, gitme, ağlama.
Yaman sakın! Yaman! Sakın! Sakın yapma! Yaman sakın! Sakın öldürme! Sakın öldürme! Kutlu'yu geri alamazsın! Yaman sakın! Kutlu'yu geri alamazsın! Beni duyuyor musun? Sakın öldürme! Yaman!
Kalk.
Yaman! Yaman! Yaman kardeşini öldürürler! Yaman kardeşini öldürürler!
Bırak!
Yaman beni duyuyor musun? Kardeşini öldürürler! Yapma! Yapma! Yaman! Koş! Koş!
Tamam.
Ne oldu? Yaman Felice'yi salacak galiba. Mecbur salacak yani.
Of, nasıl salacak? Olmaz, mümkün yok.
Vallahi de var, billahi de var. Felice'nin ablası var ya, Kutlu'yu kaçırmış.
Oy, oje boy. Sen nereden biliyorsun?
Atıl'la duvar konuşuyorlardı. Ya Felice'yi salarsın demişler ya da Kutlu ölür.
Telli, ne haber var?
Hiç. Ne haber olsun Irinacığım? Haberler sende.
Sen benimle dalga geçiyor.
Ne söyledin Maşa'ya?
İyi haber. Söylesene.
Felice'nin ablası var ya, Yaman'ın kardeşini kaçırmış. Yaman aklını yemiş resmen. Yukarı yıkmış.
Yani?
Yaman Felice'yi salmak zorunda. Yoksa kardeşi Tahtalı köyü boylar. Yanisi bacım, Felice'nin ablası Yaman'ı alt etmiş. Yaman s**mış batırmış.
Ah canıma değsin. Ne var senin kız?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.